Evet sayın seyirciler, bugün sizlerle birlikte Kim 1 Lira İster'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü konuğumuz Selin Durdusal. Hoş geldin Selin Durdusal.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet, Selin Hanım biraz komik buldu bizim yarışmamızı. Aslında bu bir komedi yarışması değil, bu bir bilgi yarışması. Sizin bilgilerinizi de göreceğiz Selin Hanım. Bence siz bu yarışmada iyi bir derece getireceksiniz.
İnşallah, amin.
Büyük ödülü bilmiyorsunuz. Kim 1 lira isterdi programımızın adı. Şimdi kim 10 kuruş ister? Ay, kim?
Ama çok az.
Ya tamam, ne yapıyorsun orada? Video.
Bismillah, bismillah.
Herkese merhaba sayın seyirciler. Bugün sizlerle birlikte Kim 1 lira ister adlı yarışmamızı Kim 50 kuruş istere çevirdik.
Ya.
Kim 50 kuruş ister de hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugünkü konuğumuz Selin Durdusal. Hoş geldiniz Selin Hanım.
Hoş bulduk.
Selin Hanım yarışmamızı komik buldu. Ama bu bir komedi yarışması değil, bu bir bilgi yarışması. Az sonra nasıl bilgili biri olduğunu göreceğiz sayın seyirciler. Evet Selin Hanım, bence bu yarışmada iyi bir derece getireceksiniz. <laughs> Lütfen siz.
İnşallah. Amin.
<laughs> Amin.
Amin.
Evet Selin Hanım, İsterseniz direkt ilk sorunumuzla başlayalım. Ne dersiniz?
Başlayalım.
Evet Selin Hanım, ilk sorumuz. PvP Remo'nun şu anda kaç tane videosu vardır? A18, B29, C30, D10. Soruyu tekrarlıyorum Selin Hanım. Bakmayın lütfen. PvP Remo'nun kaç videosu vardır? Şu an kaç videosu vardır? A18, B29, C30, D10.
Biraz düşünmem için zaman verin.
Jokerleriniz de var. Seyirci jokeri, birini arama jokeri, telefon jokeri.
Yok, ben cevabımı söyleyeceğim. D şıkkı 10.
Danana, danana, da, de, de, da, de, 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 r, r, r.
Kaçtı ki?
Bence jokerinizi kullanın. Bu kadar erken elenmeniz size iyi olmaz. Bence şey.
Cevap hakkımı kullanıyorum. Şey kullanıyorum işte.
İki cevap hakkı, çift cevap hakkı.
Evet.
Evet. Ne? İlk şıkkınız ne?
Hayır, %50 %50 şansı.
Ha hadi söyle işte iki şık.
Sen söyleyeceksin işte onu.
İki, ha elemeli mi?
<laughs>
Ha elemeli miydi? Eliyoruz.
Ay ne kadar şey.
30 ile 20, 30 ile 10'u eledik. C ile D'yi eledik yani.
18.
Tebrikler.
Evet, bir hayranımız var. Lütfen gidin. Tamam tamam.
Yok lan. Sakin.
Evet sayın seyirciler, ilk soruyu başarıyla atlattılar. Eğer üçüncü soruyu bilirse baraja geçecek ve 10 kuruş, sahte 10 kuruşu garantileyecek.
Ah, ah.
Hayatını şenlendir.
Bu durum için ne kadar zaman bekliyordum bilemezsiniz.
Biz şu an hangi ülkede yaşıyoruz? A. Osurmanya, B. Türkiye, C. Sıçmanya, D. Hırvatistan. Soruyu tekrarlıyorum. Biz şu an hangi ülkede yaşıyoruz? A. Osurmanya, C. Türkiye, D. C. A, bir dakika. B. Türkiye, C. Sıçmanya, D. Hırvatistan.
Türkiye.
Tebrikler. Güzel bildiniz. Evet. Bu soruyu da atlattık. Selin Hanım, eğer bu soruyu bilirseniz 10 kuruşu garantileyeceksiniz. Bence iyi bir para. Kahvaltıda ne içeriz? A. Çay, B. Deterjan, C. Çiş, D. Benzin. Soruyu tekrarlıyorum. Kahvaltıda ne içeriz? A. Çay, B. Deterjan, C. Çiş, D. Benzin.
Çay.
Tebrikler Selin Hanım. Bunu da bildiniz. İyi gidiyorsunuz. Ve artık bu para cebinizde.
Yaşasın. Cebimde değil, cebime koyacağım.
Öyle değil. Öyle değil. Verince, kazanınca.
Cebimde dedin ama cebimde değil.
Eğer ama 50 kuruş kazanma şansınız da var Selin Hanım. 10 kuruş alıp gitmek istiyor musunuz yoksa 50 kuruş mu?
Hayır, hemen karışıp gitmek istiyorum.
O zaman tamam Selin Hanım, bunlar burada kalsın. Dördüncü soruyla devam edelim.
<gasps> Tamam.
Evet sayın seyirciler, dördüncü soru. Evet sayın seyirciler. Seyirci şuradan git, gülme bir ya. Evet sayın seyirciler, dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz PvP Remo kaç yaşındadır? Bunu bilemezsiniz yuh diyeceğim.
He.
Kuzenimsiniz, bunu bilemezsiniz yuh diyeceğim. PvP Remo kaç yaşındadır? A10, B20, C30, D11.
Oha, çok çeldirici bir cevap var. Şık var.
Yürü git lan. Ya Semanur.
Ha.
Kovduk sayın seyirciler. Evet.
11.
Tebrikler Selin Hanım. Bunu da bildiniz. Son soru. 50 kuruşu almanız için son soru. Ama biraz sizi zorlayabilir. Bilmediğiniz yerden olabilir. Beşinci soru.
Ağlayacağım.
PvP Remo'nun Snake.io'daki adı nedir? A. Çorap, B. Yılan avcısı, C. Osuruk, D. Hile yapma. Soruyu tekrarlıyorum. PvP Remo'nun Snake.io'daki adı nedir? A. Çorap, B. Yılan avcısı, C. Osuruk, D. Hile yapma.
B. Yılan avcısı.
Tebrikler Selin Hanım. Büyük ödül. Büyük ödül 50 kuruş aldınız. Ama Sayın Selin, bir dakika Selin Hanım. Sizi başarınızdan dolayı tebrik ediyorum. Büyük ödül 50 kuruş.
Eyvallah.
Tamam Selin Hanım. Büyük ödül 50 kuruşu aldınız. Büyük ödül 50 kuruşu alamadınız. Görüşürüz. Benim oldu para. Tamam, şaka. Şaka yaptım sayın seyirciler.
Kandırıyor bunlar.
Gördüğünüz gibi büyük ödül 50 kuruş.
Kandırıyor.
50 kuruşu tebrikler Selin Hanım.
Oha.
50 kuruş ver direkt.
<laughs> Tebrikler Selin Hanım. Şakası makası yok. İyi bir başarı getirdiniz. Şu an 50 kuruşa ulaşan ilk kişi sizsiniz. Daha önceki bölümde Semanur Hanım'ı konuk etmiştik. 1 lira, en fazla 1 lira alabilirdi. 50 kuruş almıştı. Kaybettiği soru da çok basit bir soruydu. Türkiye Ligi'nde en çok şampiyon olan takım hangisidir dedik.
Ya Allah aşkına o Beşiktaş ya.
Aynen.
Ya uyduruyorsunuz ya.
Galatasaray 20 kez şampiyon oldu. Bak Galatasaray 20 kez.
Allah'ım ya.
Dinleyin Selin Hanım. Galatasaray 20 kez. Fenerbahçe 19 kez. Beşiktaş da 14 kez şampiyon oldu. Bu seneyi de ekledik üzerine 14. Trabzon'u bilmiyoruz. Ben bilmiyorum. Şimdi Trabzon zaten eledik. Bir yıldız var. Bir yıldız 5 şampiyonluk oluyor. 2 yıldız yok. O zaman 10 ile 5 arasında bir şeydir. Şimdi Beşiktaş'ın 14 şampiyonluğu var.
Hayır, Beşiktaş'ın bir kere 24. Kes sesini.
<laughs> Nereden?
Uydurma.
Aynen.
14 bunu eledik. Ya Semanur.
Yuh.
14 şampiyonluğu var. Fenerbahçe'nin 19 şampiyonluğu. Onu da eledik. Galatasaray'ın 20 şampiyonluğu var.
Kes. 24 bizim. Yanlış şey yapıyorsun.
Sayın seyirciler, güvenlik. Sas. Ya tamam, uzatmayalım. Evet sayın seyirciler, büyük ödül 50 kuruşu sahibine verdik. Sizi gönderiyorum Selin Hanım. Poz veriyor. Evet sayın seyirciler. Kim
50 kuruş.
50 kuruş isterin ikinci bölümünde sonlandırıyoruz. Üçüncü bölümde görüşmek üzere ve